Bahçeli'nin çağrısına teröristbaşı Öcalan'dan ilk cevap geldi. Öte yandan Öcalan'ın askere alınacağı iddiası da gündem oldu. M H P lideri Bahçeli, bölücü terör örgütü P K K'nın lağvedilmesi için Öcalan'a çağrıda bulunmuş, mecliste konuşsun demişti. DEM Parti milletvekili Ömer Öcalan yıllar sonra Abdullah Öcalan'la bir araya geldi. Ömer Öcalan görüşmenin ardından Abdullah Öcalan'ın süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim dediğini aktardı. Öte yandan gazeteci Yılmaz Özdil ilginç bir iddiayı gündeme getirdi.
Abdullah Öcalan serbest bırakılırsa öyle hemen meclise giremez. Çünkü önce askerlik şubesine gitmesi gerekiyor. <laughs> Evet. Yani inanmakta güçlük çekeceksiniz ama Kenya'dan getirilip İmralı'ya tıkıldıktan sonra iki bin dört yılında Abdullah Öcalan'a askerlik celbi geldi. Halfeti Askerlik Şubesi'nden Bursa Savcılığına resmi yazı gönderildi.